Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size Muğla'nın çok bilinmeyen bir koyunu tanıtacağım. Aşı Koyu. Dalaman ilçesine bağlı, çok güzel, el değmemiş bakir bir koy. Muğla ile Dalaman arası yaklaşık 88 kilometre. Dalaman'dan sonra yaklaşık 18 kilometre kadar gidip Aşı Koyu'na ulaşıyorsunuz. Bu güzergahın son 7-8 kilometresi taşlık bir yol. Biraz engebeli, biraz sizi sarsabilir, toz içinde bırakabilir. Ama mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri bence. Bu 8 kilometrelik kötü yola değiyor. Yolun bitiminde inanılmaz güzel bir manzaraya ulaşıyorsunuz. Arabanızı park ediyorsunuz. Giriş ücreti kişi başı 10 lira, 2021 fiyatı bu. Ya da otomobil başına 30 TL ödüyorsunuz. Arabayı park ettikten sonra 50 adım kadar attığınızda sahildesiniz. Sahil küçük minicik bir sahili var. Yaklaşık 60-70 tane şemsiye bulunuyor burada. Sahil Orman Bakanlığı'na ait. Bu koyda sadece tek bir özel işletme var. Buraya geldiğinizde yolda da zaten yolun son 5 kilometresinde telefonlarınızın çekmediğini fark edeceksiniz. Hiçbir operatör bu bölgede çekmiyor. Tamamen kafa dinleme yeri. Dünyadan uzaklaşacaksınız, kendinizi dinleyeceksiniz, suyun tadını çıkaracaksınız. İşletmede Wi-Fi var ancak işletme sahipleri kendileri kullandığı için gelen müşterilere şifresini vermiyorlar. Bunu da söyleyeyim. İşletmeye ait kamelyalar var. Bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Yine işletmenin yemeklerini alabiliyorsunuz. Masaları var. Ayrıca iki taraflı koyun kenarındaki tepelerde masalar var. İsterseniz yiyeceğinizi, içeceğinizi kendiniz getirip o masalardan da yararlanabilirsiniz. Koyun iki tarafı arasında iple karşıdan karşıya geçeceğiniz zipline mevcut. 50 TL karşılığında bu hizmetten yararlanabiliyorsunuz. Bu da benim yeğenim Cesur Derinim. Denizin üzerinden böyle salınarak karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Sahilde kano gibi diğer su sporlarını yapmak için de bir stand mevcut. Oradan da yararlanabilirsiniz.
Bu güzel koya erken gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü konaklama hizmeti burada verilmiyor. Günübirlik yararlanıyorsunuz. Kenarlarda birkaç çadır görebilirsiniz. Bunlar sadece işletmede kalan çalışanların konakladığı yerler. Sahil siyah kumlarla kaplı. Denizin içinde ufak tefek taşlar var ama bunlar sizi rahatsız etmiyor. Bu arada Derin geri dönüyor. Çok eğlendi Derin. Bir sonrakine ben de deneyeceğim bunu. Deniz güzel. Balıkları görebilirsiniz denizin içinde. İşletmeyi şöyle yakından da görelim. Fiyatları çok ucuz değil. Yiyecek içecek fiyatları ama çok uçuk fiyatlarda değil. Masalar müşterilere yeterli ölçüde, yeterli sayıda. Şimdi karşı kıyıdan da bir görüntü alalım. Masmavi su, yemyeşil tepecikler. İnanılmaz insanı huzur veren, insanı rahatlatan bir yer burası. Kayaların içinde küçük küçük mağaracıklar var. Onları yine yüzerek görebilirsiniz. Muğla'ya gelecek olanlara bu koyu görmeden gitmeyin diyorum. Çok güzel bir koy gerçekten.